Arkadaşlar, sezon konuşmasına hoş geldiniz. Bu sefer bir kasım beklemeden video atıyoruz. İlk öncelikle oyunda rastgele yemekler bulunabilecek. Ve Paçeyçonun yeni kostümleri. Birinci kostüm. İksir Paçeyço. İksir Paçeyço'nun aleti işte bu. Bir değnek. Bunlar yakın saldırı. Böyle. Özel gücü şu anlık yok ama aksesuarı var. Aksesuarı ise Paçeyço'yu koruyacak bir tane balkabağı oluşturur. İkinci kostüm. <clears throat> Hemen şöyle. Evet işte böyle. Tamam. Arkadaşlar Patron Paçeyço saksı Paçeyço olarak değiştirdi. Yani bitki Paçeyço olarak değiştirdi. Gördüğünüz üzere kafasında bir tane bitki saksısı var. Elindeki şey ise bir tane bitki suyu atar arkadaşlar. Bu su düşmanlara hasar vermektedir. Şu anlık sadece bir tane aksesuarı var. Özel gücü yok. Dur, hem size şöyle attığı şeyi de göstereyim böyle. Şimdi bir de aksesuar var arkadaşlar. Aksesuar da aslında videoda gözükmüştü ve yine buldum. Aksesuarı ise sert salyangoz kabuğu. Bunu düşmana fırlatır, düşman sersemleşir ve Paçeyço ona vurar. Sezon konuşması bitmiştir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve görüşürüz ve bay bay.